Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Trabzonspor'un şu dönem vites yükselttiğini sizlere söyleyelim. Hızlı bir şekilde artık geri sayım başladı. otuz Haziran'a bir şey kalmadı. Haliyle Trabzonspor böyle son aşamaya geldiği, bitirmek üzere olduğu birkaç transferle ilgili olarak yoğun bir mesai harcadığını sizlere arkadaşlar söyleyelim. İnşallah bu e, dün akşamki gelişmeden sonraki bugün resmen açıklanan o transferin ardından üç ve dördü bitirmek için yoğun bir çaba sarf ediliyor. Şu anda görüntü itibariyle stoper, sol kenar ve on numarada önemli detaylar, önemli gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız. Bu arada şunu da hemen söyleyeyim. Bir Alman medyasına göre, Alman medyasındaki bir iddia, Trabzonspor'un yirmi iki yaşındaki bir Hırvat golcü ile ilgilendiği yönünde. Alman liginde oynayan bir golcü, kontenjana da uyan bir isim. Birazdan bunun detaylarını da yine videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Arkadaşlar Onuachu bitti ama inanın hep bir tedirginiz. Yani artık tabii tedirgin olmaya gerek yok. Oyuncu mesajını gönderdi. Sabah onda söyledik, sabah çektiğimiz videoda yeni transferden mesaj var dedi. Trabzonspor Kulübü böyle bir paylaşım yaptı. Biz dedik ki acaba Onuachu dışında bir şeyler daha olur mu? Ama olmadı. Beklediğimiz gibi de oldu. Onuachu konusunda e, oyuncunun kendi videosuyla bir açıklama yapıldı ve artık bu transfer resmen açıklandı. Pazartesi günü özel uçakla Trabzon'a gelecek. Sağlık kontrolü, imza töreni, ardından da arkadaşlar hemen sıcağı sıcağına Trabzonspor'un sezon başı ilk çalışmasına katılacağını Onuachu'nun sizlere söyleyelim. Tabii video paylaşımında e, biliyorsunuz N F C, bugün biraz sosyal medyayı şöyle kurcaladım. Taraftarlar diyor ki ya şimdi sabah onda transfer açılacak. Bir baktım Twitter kaynıyor. Tabii biz hani yüzde yüz eminiz Onuachu olacağından, hani bekliyoruz acaba bir şey daha olur mu? Yanında bir şeyler daha gelir mi diye. Arkadaşlar bazıları şöyle soruyor. Bir, bir saat on olmuş. E, Trabzonspor'da tweet atınca ya e, arkadaşlar formaya, logoya şeyi tutan var mı telefonu? Kimmiş? O diyor ki ya siz, sende forma yok mu? E kardeşim diyor, işe diyor formayla mı geleceğim? Öyle enteresan diyaloglar var ki ya bir artık bulsun atsın şunu falan filan. En son bir arkadaş almış videoyu paylaşmış Onuachu'nun. Tabi orada şöyle diyor. Beni özlediniz mi? Geri dönüyorum diyor. Daha güçlü, daha istekli bir şekilde. Hani yarım kalan bir hesap var gibi diyor. E, tabii o dönem çok hani başarılı değildik biz şampiyonluk anlamında belki ama e, belki hedef anlamında e, burada başaramadıklarını tamamlama noktasında düşünülebilir. Hani Afrika Kupası'ydı, şuydu, buydu. Evet iyi goller attı. Belki daha iyisini de yapabileceğine inandığı için böyle bir ifadeyi kullandı. En son da artık bizim Klişe lafımız bize her yer Trabzon sözüyle beraber videoyu arkadaşlar tamamladı Onuachu. Bu artık Trabzonspor Kulübü'nün resmen açıklanan transferi oldu. İkinci transferimiz üç ve dört ne aşamada? Bondarenko ile ilgili müjdeli güzel haberimiz var. Onu da yine videomuzun içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağımızı arkadaşlar söylemiş olalım. Üçüncü ve dördüncü transferlerde ne aşamadayız? Onları da aktaracağım ama öncesinde bir e, şunu söyleyeyim. Bir santrafor iddiası var. Alman medyası bunu yazdı arkadaşlar. Hırvat bir golcü Igor Matanovic, yirmi iki yaşında, iki bin üç doğumlu, kontenjana da uyabilen bir oyuncu. bir doksan dört boyunda iki tane pivot. Demek ki Fatih Hoca kanat organizasyonları ve duran toplara yeni sezonda bayağı bir önem verecek gibi düşünülebilir. Aslında hani eskiden çok da yakın olan bir isim, eski futbolcumuz Tolunay Kafkas'ın ifadesi bağlantı santraforu e, Fatih Hoca arıyor demişti ama belki tabii oyun, oyun anlamında, sistem anlamında kafasında değişiklikler olabilir. Bir santrafor daha Trabzonspor alacak mı? Arkadaşlar bunu belki de bir aydır konuşuyoruz. Alacak Trabzonspor. Dün Yunus Emre de söyledi. E, bir santrafor arayışı daha var. Dün biliyorsunuz Çekya Ligi'nden bir isim verdik sizlere. Şimdi işte e, Alman Ligi'nden bir Hırvat var. Önce bilgilerini paylaşalım. E, bir doksan dört boyunda dedik arkadaşlar. on altı lig maçında oynadı. Belki biraz az geliyor size. Bir gol attı. Toplamda yirmi beş maç. Avrupa Kupaları şu bu falan filan. E, yirmi beş maçta iki gol bir asist ile oynadı. Altyapı San Pauli. Genelde böyle muhtemelen arkadaşlar Almanya'da doğan, işte farklı ülkelerde vatandaşı olan kişiler vardır. Orada e, doğmuşlardır. Bu da muhtemelen onlardan bir tanesi diye düşünüyorum. Çünkü çifte pasaportlu, ilk etapta bir Hırvat milli takımıyla başlıyor. Sonra Alman milli takımına, yani alt kategorilerine geçiyor. Sonra yeniden Hırvat milli takımı A takımına kadar yükselen bir isim. Birazdan o detayı da sizlere aktaracağım. San Paolo altyapısında başlıyor. beş yüz bin euro karşılığında şu anda formasını giydiği Eintracht, Eintracht Frankfurt takımına transfer oluyor. Geride bıraktığımız sezon Karlsruhe takımında e, kiralıktı. beş milyon euro piyasa değeri olan bir isim. iki bin yirmi dokuz yılına kadar kulübüyle sözleşmesi devam ediyor. Hırvatistan milli takımında da beş maçta bir gol kaydetmiş e, Igor Matanovic, yirmi iki yaşında, kontenjana uygun ve Alman medyasına göre Trabzonspor'un ciddi anlamda bu genç santraforla ilgilendi. Hatta orada da yine gündemde birkaç tane daha ülke ismi var. Ben onlara çok detayına girmeyeceğim. Başka takımlardan da ilgi... Genelde bu transfer haberleri öyle olur arkadaşlar. Dikkat ediyor musunuz yurt dışında? İşte falancı istiyor ama işte filancı filancı öbür takımlar da oyuncuyu çok yakından takip ediyor gibi haberler yapılır. Bakalım e, bu isim önümüzdeki günlerde gündemimize gelecek mi? Bir hamle yapacak mıyız? Bir pazarlık aşamasına gelecek mi? Bir fırsat transferi olarak düşünülebilir arkadaşlar. Bekleyip görmekte fayda var.
Gelelim arkadaşlar Ukrayna'ya. Bondarenko. Devre arasında çok uğraştık. Bitti bitiyor dediğimiz transfer son anda belki de kulüp yönetimi ya da e, dönemin teknik direktörü şöyle düşündü. Ya iki tane oyuncu verdik. <clears throat> Bir tane daha verirsek hani biz takımın içi tamamen boşalacak. Bu transfere bence ekonomik olarak değil de artık iki, ver, iki oyuncu aldınız, üçü vermeyelim mantığıyla birden on iki milyon euroya gitti. Çünkü Şenol Hoca'nın o dönem basın toplantısında bir transfer daha bitiyordu, direkten döndü demişti. Son anda fiyat yükseltildi. Aslında fiyat yükseltilme sebebi oyuncuyu o dönem satma fikri yok. Daha bu dönem muhtemelen yerine bir alternatif bulmuşlardır. Ya altyapıdan olmuştur ya da takım içer <clears throat> pardon ya da takım içerisinden oraya bir ismi monte etmişlerdir ama Trabzonspor'un ciddi anlamda Bondarenko ile çok yakından ilgilendi ve sıkı bir pazarlık içinde olduğunu söyleyelim. Hani bu sefer karşımızda şöyle bir takım yok. on iki milyon euro istiyoruz ya da oyuncuyu satma taraftarı değiliz diyen bir Ukrayna kulübü yok. E, pazarlıkların iyi geçtiğini, Trabzonspor iki kez biliyorsunuz farklı dönemlerde bir hafta içinde iki farklı e, teklif sundu. Bu, bu transferin olma ihtimalini yükseltiyor. Olamayacak bir transfer olsa Trabzonspor bu kadar yavaş yavaş da olsa bir fiyat artırımının içine girmez arkadaşlar. E, Fatih Tekke'nin şu anda belki on numara mevki için şu anda birçok isimle görüşüldü ama mevcut gündemde e, ilk sıradaki isim Bondarenko. Belki Onuachu, belki Onuachu'dan da biraz daha pahalı bir maliyetle arkadaşlar Trabzonspor Kulübü'ne katılacak gibi görünüyor. Her zaman söylüyorum, Arda Turan'ın oraya gitmiş olması bu transferde bir problem yaşansa dahi o problemi eğer hoca ya gitsin benim alternatifim var ya da ben oraya bir başka oyuncu alacağım dediği anda Trabzonspor'dan yana bir tavır ortaya koyabilir. Bu bizim işimizi biraz daha rahatlatabilir arkadaşlar. Benim aldığım bilgi çok e, olumlu bir şekilde e, görüşmelerin devam ettiği ve Trabzonspor'un ısrarlı bir şekilde Bondarenko'yu, Ukraynalı, Ukraynalı on numarayı kadroya katmak adına yoğun bir çaba sarf ettiğini söyleyelim. Acaba diyoruz üçüncü transfer e, Bondarenko olabilir mi? Bir tarafta Voh transferi var. Kamerunlu stoperle de biliyorsunuz Rennes kulübüyle belki bir hafta oldu anlaştık. Aslında oyuncuyla da ilk etapta bir problem yok arkadaşlar. Sözlü olarak konuşuldu. Tamam, iş imzaya geldiği anda tabii ki sözlü konuşuldu. Biz anlaştı dedik. Herkes anlaştı ifadesini kullandı. Kulüp zaten bir hafta önce ikna edilmiş. Rennes'le anlaştık. E, oyuncu şöyle, ya biraz düşüneyim. Türkiye benim için doğru bir tercih mi? Onunla ilgili bir kararsızlığı var. Ama dediğim gibi orada aman aman ben gelmek istemiyorum, hayır işte şu takım beni istiyor, bu takım istiyor beni gibi bir durum söz konusu değil. Ben o dönem hatırlarsanız şöyle bir ifade kullandım. Oyuncunun dedim menajerinin Türkiye'de çok fazla oyuncusu oldu geçmiş dönemden beri.
Buradaki düzeni iyi çözüyorlar arkadaşlar. Ya biraz nazlanınca ilk etapta aldıkları rakamın üstüne biraz daha çıkabilir. Ya bak Trabzonspor istekli, hala masada, hala bizi istiyor. Çok ciddi anlamda evet başka isimler gündeme geliyor ama bizden hala irtibatını kesmemiş bir kulüp var. Ya biraz daha fazla olabilir mi? Örnek veriyorum ya mesela şunu diyebilir ya bize bir teklif geldi ama ya şu rakamı şu olabilir mi? Eğer amaç burada sadece bir miktar para koparabilmekse bilmiyorum Trabzonspor e, o parayı yani örnek veriyorum. Kaça anlaştıklarını bilmiyorum ama örnek veriyorum. bir buçuksa bir yedi yüz elli, bir yedi yüz elli ise iki, yani arada yüz, yüz elli, iki yüz bin euroluk bir beklenti varsa o menajeri bazlı. Bu, bu tarz işlerde oyuncu çok şey olmaz. Bütün yetkiyi arkadaşlar menajerine devreder. Kararını verir ama parayı yükseltme konusu menajerdedir. Ben Voh'un da çok kısa süre içerisinde bitebileceği ama Voh üç mü olur, dördüncü transfer mi olur bilmiyorum. Çünkü otuz Haziran'da Fatih Tekke'ye başkan şunu söyledi ki bakın normalde Onuachu transferinde biz biraz daha bekleyebilirdik. Henüz rakam açıklanmadı. Dün söyledim sizlere, özellikle İngiliz medyasında bir yerde okudum. altı milyon sterlin yani yaklaşık yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli ödeyeceğimiz iddiası var İngiltere basınında. Şunu da söyleyeyim. Kap muhtemelen pazartesi ya da salı günü açıklanacaktır. Eğer kapta beş buçuk, altı, beş gibi bir rakam görürseniz şunu sakın düşünmeyin. Bunu birkaç kez söylüyorum arkadaşlar. Ee, özel maddedeki sözleşmeler yani bonuslar arkadaşlar yazılmaz. Yani oyuncunun kemik, bonservis bedeli neyse o söylenir. İki kulüp arasında bir anlaşma daha vardır. Küçük küçük bonuslar konulur. Hani yerine getirebilecek bonuslarla da bu iş biraz daha e, şöyle diyeyim rakamlar yukarıya doğru çekilir. O yüzden e, İngiliz medyası yedi diyor. yediden aşağı açıklanırsa şaşırmayın ama dediğim gibi mutlaka işin içinde bir bonus var. Çünkü hep başkanın da konuştuğu bonustu. O yüzden rakam biraz az gelebilir sizlere. Bu uyarıda yapalım. Ee, dediğim gibi diğer isim de Bondarenko'da belki Onuachu'yu geçebilecek bir transfer. Ama üç mü Bondarenko olur, e, Voh mu olur? Onu kısa süre içerisinde göreceğiz. Artık otuzuna bir şey kalmadı. Şu son birkaç gün çok hareketli geçeceğini sizlere söyleyelim arkadaşlar. Biraz da gündemi değiştirmek lazım diye düşünüyor herhalde yönetim. Ona e, özellikle Uğurcan Çakır şöyle, Uğurcan Çakır. Bugün yine baktım. Adamı şeye getirmişler, sağlık kontrolüne. Ya daha imza yok. Daha yetki verilmemiş. Trabzonspor Kulübü daha net bir masaya oturmamış Fenerbahçe Kulübü'yle. Hani bir de öyle bir siteler haber yapıyor ki arkadaşlar. Hani böyle asparagas haber yapan siteler değil. Ama ben biraz tedirgin olmuyor muyum? Oluyorum yani. Daha önce inanmadıklarımız bugün geldi iki günden beri, iki üç gün önceye kadar biz birçoğuna inanmıyorduk. Ama bugün geldiğimiz noktada bütün yazılan çizilenlerin tamamı olmasa bile birçoğunun doğru olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar.
O yüzden karmaşık bir hal aldı Onuachu. Biraz da şey Onuachu demişim, Uğurcan. Uğurcan'dan da biraz gündemi sıyırabilmek adına bir hareketlilik var ama asıl sebep e, kampa kadar Fatih Tekke'ye verilen sözü yerine getirebilmek noktasında bir yoğun tempo var. İki tamam dedik. üç ve dördü de kısa süre içerisinde getirecek ama önemli olan tabii burada biraz açma germe belki ama asıl iş arkadaşlar Erzurum'da. Yani on beş yirmi yedi Temmuz tarihleri arasında on iki günlük kamp. on ikisinde burada biliyorsunuz Dinamo Tiflis'te bir hazırlık müsabakası var. Bunun dışında iki ya da üç tane daha maç var. Hazırlık henüz tarihler çok belli olmadı. Takımlar belki bellidir, daha kamuoyuyla paylaşılmıştır. Detaylar görüşülüyordur diye tahmin ediyorum. E, artık Trabzonspor'un yavaş yavaş yeni transferlerini de bu kadro içerisinde görmek lazım. Onuachu geriledi mi? Daha güçlü geliyorum dedi ama arkadaşlar çok da fazla forma şansı bulamayan, çok ciddi anlamda psikolojik sıkıntılar yaşayan, transferde gerilen, sinirlenen bir oyuncu artık relax olması lazım. Bu iş oldu bitti ama bir taraftan da arkadaşlar dediğim gibi bir şekilde bu transferi sonuçlandırmak lazım. üç ve dördüncü transferi de. Bir de şunu söyleyeyim, on numara Bondarenko çok önde görünüyor ama arkadaşlar hala Trabzonspor'un Amin Harit'le ilgilendiği yönünde yine yurt dışı basınında yazılan ifadeler var. Teklif çıktık, bakın bu teyitli bir bilgi. Ama Bondarenko ile bu kadar bu noktaya gelmemiştik. Acaba iki tane olabilir mi? Birini sekiz oynatıp E, fast oyuncu on ama sekiz oynatıp bir tanesini, diğerini e, dönüşümü sekiz on mu oynatabilir? Bondarenko ile aynı anda e, Amin Harit olur mu? Faslı oyuncu biliyorsunuz Marsilya kulübünün formasını giyiyor. Bekleyip görmekte fayda var ama e, Amin Harit'le de Trabzonspor'un hem pazarlık aşamasında ciddi bir e, pazarlık aşamasında olduğunu da arkadaşlar sizlere söylemiş olalım. E, Muhammed Şam'la ilgili sabah bahsettik. E, Arabistan'dan yedi buçuk milyon dolarlık bir teklif var. Belki biraz daha e, yukarıya doğru bu rakam çıkarabilir, çıkabilir. Pazarlık daha ilk yeni gelen teklife evet diyecek halimiz yok arkadaşlar. Ama burada önemli olan oyuncu. Gitmek istiyor mu? Arabistan her zaman ekonomik olarak Avrupa'dan iyidir. Ama bazen oyuncular oraya gidip körelmek istemez. Şöyle çok gündemde olan bir yer değil. Çok gündemde olan bir lig değil. Önemli dünya yıldızlarını barındırıyor. Eyvallah. Önemli transferler yapılıyor. Ama hani böyle aman aman herkesin çok takip ettiği bir lig değil. Yani şu bahsettiğimiz önemli beşlik var ya, o beşlik kadar değerli bir lig değil arkadaşlar. Yere geldiğinde çok ciddi yatırımlar da futbolcu bazlı yapılıyor. Ama burada tabii ki önemli olan Muhammed Şam'ın fikri ve hepsinden önemlisi e, Fatih Tekke'nin. Ama biz Bondarenko, Amin Harit isimleri bu kadar konuşuluyorsa ben Muhammed Şam'ın da gözden çıkarıldığı kanaatindeyim. Ama başka kulüplerden mi gelir teklifler? Yoksa bu gelen teklifin üzerine bir pazarlık yapılıp daha yukarılara mı çekilir? Ama şunu söyleyebiliriz. Muhtemelen Muhammed Şam'ın ayrılma ihtimalinin çok yüksek olduğunu sizlere söyleyelim. Geri sayım başladı diyelim arkadaşlar. üç ve dört İki tane transfer daha peş peşe hazırlanıyor. Bakalım önce hangileri açıklanır, ikisi beraber mi açıklanır, hangi transferler açıklanacak, bunları biz de tabii ki çok merak ediyoruz. Ama aldığımız bilgiler iki transferi bitirmek için yoğun bir çaba sarf edildiğini de sizlere söyleyelim. Uğurcan konusuna çok girmeyeceğim ama e, önümüzdeki günlerde bir hareketlilik de orada beklediğimizi söyleyelim. Çünkü şu da var, eğer para artı takas olacaksa bu biraz transferin de yönünü, yönünü değiştirir. Oynayabilecek iyi bir oyuncu alacaksak Fenerbahçe'den belki planladığımız bir oyuncunun transferinden de vazgeçmek anlamına gelebilir. O hesabı da yapmak lazım ama biz iki tane transferi bitirip biraz masa, e, frene basacağız. Bir bakacağız durumumuza. Ondan sonra tekrar e, aynı şekilde hızlı bir tempoyla transfer sezonunu kapatmayı düşünüyoruz. sekiz numara gelecek mi? Çok soruluyor. Benim de aldığım bilgi arkadaşlar mutlaka olacak. Ha, Tolisso ile ilgili bakın başkan belki gündemimizde değil dedi ama hala o konuyla ilgili Trabzonspor'un teması olduğu, oyuncuyu ikna etmeye çalıştığı yönünde bilgiler var. Ama şöyle bir şey var. on iki milyon euro istiyor Lyon diyorlar. Bazıları işte küme düştüğü için boşta, bonservisi elinde ifadeleri var ama hangisi doğru? İnanın böyle bir sözleşmenin detayı var mı yok mu? Onu hani çok net bilmemiz zor arkadaşlar. E ama hala Trabzonspor'da bir Tolisso iddiası, hala bir Tolisso gayretinin de olduğunu sizlere söyleyebiliriz. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.